Yorum alma zamanı. G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR bizlere eşlik edecek bugün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gözde Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler olsun, kolaylıklar diliyoruz bizler de. Şimdi hafta ortasındaki görünüme dair ben e, sizden yine bir yorum rica edeceğim Borsa İstanbul'la ilgili. Genel olarak nasıl başladı güne? Ayrışmaları nasıl görüyorsunuz? E, dünkü hareketlerin tam tersi okunuyor bugün de. Özellikle bu son süreçte e, bu haber akışının çok yoğunlukta olduğu hisseleri sık sık dile getiriyoruz. Yani e, hikaye devam ediyor mu bir taraftan, bunu konuşmak istiyorum. E, aslında abartılı talebin normalizasyonu diyoruz ama e, bu bitmemiş gibi. Endeksi baskılamaya devam edecek mi bu hisseler?
Şimdi genel çerçevede baktığımız zaman Borsa İstanbul yüz Endeksi beş bin seviyesine ulaştıktan sonra artık bu rakamların çevresinde zikzaklar oluşturmaya başladı. Şimdi iyimser taraf fiyatların aşağı yönlü düşüşlerinin hızlarının öyle çok ciddi olmaması. Düşündürten taraf ise özellikle yukarı yönlü reaksiyonlarına devam etme konusundaki o arzunun biraz daha önüne geçilmiş olması. Şimdi bu arada hani bu iki arafta dediğimiz süreçte neye dikkat etmemiz lazım? Yatırımcının tercihlerine dikkat etmek lazım. Yani siz kısa vadeli olarak yıl sonuna kadarki süreci mi değerlendirmek istiyorsunuz? Yoksa ben daha orta uzun vadeli yatırımcıyım. Benim için özellikle şirketin faaliyeti ve geleceğe ilişkin beni şirkete ortak değer katma açısından fayda maliyeti önemli oluyor. Burada iki bir iki ayrım var. İşte bu ayrım ister istemez e, buradaki e, borsa yatırımcılarının aslında mevcut fiyata nasıl dahil olacağını görmemize olanak tanıyor. Yani iki türlü bir trade mantığı var. Birincisi, bir hisse yukarı yönlü reaksiyon gerçekleştiriyor, bir momentum oluşuyor ve yatırımcılar buna fiyat anlamında dahil olmaya çalışıyor. Bir diğer yatırımcı tipi var ki bu da biraz daha şirkete fiyatına değil de kendisine değer yaratma adı altında uzun vadeli konjonktüre yatırım yapma e, görüntüsünde. Onlar zaten mevcut sürecine e, fiyata odaklı değil, sadece şirkete yatırım yapma konusunda hareketlerini sürüyor. İşte burada bir ayrışma ve bir fiyatlama reaksiyonlarında doygunluk var. Hele ki mesela size yayına bağlanmadan önce şöyle bir Borsa İstanbul otuz endeksinin e, şirketlerinin dolar bazlı grafiklerine bakayım dedim. Özellikle günlük, haftalık ve aylık grafikler, yani T L bazlı geldiğimiz rakamlar dolar bazlı nasıl gözüküyor? Yani gerçekten bir potansiyel var mı yoksa doygunluğa mı ulaştı diye. Baktığım zaman özellikle haftalık ve aylık grafiklerinde e, yaklaşık yarısı, on dört şirket diyebilirim, hala potansiyeli olduğu gözüküyor. Ama Kalan yarısı işte özellikle günlük tarafta zirvelerde, zirveleri aşmış, haftalık, aylık tarafta zirvelere çok yakın gibi ya da zirvelerde gibi duruyor. Yani burada ister istemez yatırımcıların biraz daha şirket ayrışması içerisine girmesine olanak tanıyor. Tabii ki BIST yüze detayına bakmadım ama BIST otuz tarafında gördüğüm bu senaryo aslında işini fiyatlama kısmında neden bu tarz patinaj çektiğimizi çok net bir şekilde özetliyor. Tabii ki bu süreçte belli başlı şirketler var. Puan bazlı etkili olduğu için düşüşleri de borsayı ister istemez biraz aşağı çekme görüntüsünde. Bunlar da olduğu zaman biraz fiyatlama reaksiyonlarında borsa endeksi nezdine baktığımızda bir stabilleşme, bir, e, nötr ya da bir sınırlı hareket çerçevesinde görüyoruz. Bu anlamda BIST yüz tarafında yine biraz önce bahsettiğim gibi iyimser tarafından baktığımız zaman kabaca dört bin sekiz yüz doksan dört bin dokuz yüz elli bölgesi önemli bir aralık. Bu bölge kırılmadığı müddetçe, bu bölgenin altında gün sonu kapanışı görmediğimiz müddetçe hala moral bozmanın, e, olmadığını, anlamsız olduğunu, yukarı yönlü reaksiyonlarda da özellikle beş bin yüzün üzerinde bir reaksiyon oluşturması, e, görüntüsünde daha da üst bölgelere taşınma ihtimali var. Çünkü dolar bazlı baktığımız zaman da iki yüz kırk beş dolar üzerinde hala potansiyel var. Sadece ara bölge iki yüz yetmiş beş doları geçemediği için şu anda bir baskılanma, e, görüntüsü izlemekteyiz.
Evet, peki süreci <clears throat> biraz daha beklentilerle ve hani daha görece kısa vade işte iki bin yirmi üç ilk çeyrek olarak konuşacak olursak biz, çünkü yatırımcı biraz daha bu, bu vadeye odaklanmış durumda. Ee, uzun vadeli yatırımcıdan fiyata bakmayıp e, hisse senedi alan yatırımcıdan bahsetmiyoruz elbette. Çünkü son zamanda e, borsaya e, adım atan yatırımcıların çoğu e, biraz daha bu süreçte getiri arayışını daha kısa vadede tutmaya çalışıyor. E, onlara ne gibi önerileriniz olur? Yani e, geldiğimiz nokta itibariyle hep bahsettiğimiz işte iskontolu hisselerin de az kaldı. Dolar bazlı bakalım diyorsunuz. E, hangi sektörlere biraz daha yönlenmek lazım? Belki buradan da biraz bahsedebilir. Sık sık konuşuyoruz gerçi ama neler söyleyeceksiniz bugün bizlere?
Kesinlikle katılıyorum Gözde Hanım. Çünkü borsaya son dönemde gelen yatırımcıların özellikle bu momentumdan etkilendiğini çok net görebilmekteyiz.
Tabii.
Tabii ki bu yatırımcının buraya gelmesinin arka planında da sizin de bahsettiğiniz getiri arayışı, yani enflasyon rakamı belli, diğer finansal varlıklar gibi ürünlere baktığımız zaman ki oradan gelen getiriler belli. Enflasyonla kıyasladığımızda borsayı burada tek adres yapabiliyor. Ama hani şu da var, hani bir tabir vardır, dimyata pirince giderken evdeki bulgurdan olmak tabiri. Yani burada yatırımcıların gerçekten şirket seçimlerinde çok ciddi bir e, araştırma yapması, yani kulaktan dolma tüyo bilgilerle, e, sosyal medya fenomenlerle bu iş olmaz. Bu işi gerçekten ciddi bir araştırmayla götürmek gerekiyor. Ben burada özellikle şunu söyleyebilirim. Yani, e, kısa vadeli fiyatlama reaksiyonlarına tabii yine böyle popüler momentum kazanmış şirketlere tabii ki yatırımcılar bakacaktır. Ama burada gerçekten geride kalmış ve potansiyeli olanlar var mı? Bunları da incelemek lazım. Mesela holding tarafı, mesela bankacılık tarafında hele ki dolar bazlı grafiklere baktığımız zamanlarda yine potansiyeller devam ediyor. Çoğu zaman hani, e, sektör sektör içerisine baktığımız zaman hemen hemen her sektörde hani, e, burada uygun ya da daha iyi performans sergileyebilecek şirketler var. Yani havacılık tarafında da var, e, perakende tarafında da var, elektrikte de var, iletişimde de var, ulaştırmada da var. Ama holding ve bankaların özellikle bu noktada biraz daha fiyatlama alanında, e, diğerlerine e, göre geride kaldığını görebilmekteyiz. Ama yine şunu vurgulamakta fayda var. E, eğer sadece yatırımcı ya bu hisse gidiyor, ben o momentuma dahil olayım, e, derse özellikle tepede yakalanma potansiyelleri de oluşabileceği için evet momentuma incelesin ama o şirket gerçekten momentumuna devam edecek mi etmeyecek mi biraz hem makro tarafta hem de matematiksel anlamda incelemeleri önemlidir diyebiliriz.
Hı hı. E, işte sektörel tarafa taşıyalım mı? Yani neye baksınlar? Hangi sektörler? Mesela işte en baştan beri e, konuştuğumuz otomotiv tarafı, beyaz eşya tarafı vardı. Burada hareket başlayabilir mi iki bin yirmi üç beklentileriyle birlikte? E, daha görece e, sektörün gerisinde, e, sektörün e, değil düzelteyim, piyasanın e, bu hareketliliğin gerisinde kalmış hisseler hala var mı?
E, kesinlikle var. Özellikle biraz önce de, e, izah ettiğim gibi Bist otuz şirketleri içerisinde holding ve banka tarafındaki şirketlerin diğerlerine göre daha, e, yoğunlaşıldığını söyleyebilirim işin fiyatlama kısmında. Bu senenin geride kalmış şirketlerinin belli başlı performanslar sergilediğini görebilmekteyiz. Ama tabii önümüzdeki dönemde yine hem Türkiye'nin kendi iç dinamikleri hem de dünyanın globaldeki durumu da çok önemli. Örnek veriyorum, metal sektöründe son dönemde önemli fiyatlama reaksiyonları gördük. Eğer globalde şu anki büyümeye ilişkin alt bölgelerdeki süreç bir dipse, iki bin yirmi üç yılında yine iyimser performanslar oluşacaksa, ki burada soru işareti var, e, kurumların beklentilerinde, yine belli başlı şirketler bu anlamda baskılanmayı sürdürecektir. Mesela metal sektörünün bu baskılanmalarının devam edebilme senaryolarına şaşırmamak lazım. Ama yine tabii burada yatırımcı profilinde bir ayrışma var. Yani, e, yabancı yatırımcı sayısında önemli bir azalma, yerli yatırımcı sayısında önemli bir artış var. İşte burada yatırımcı eğer işin sadece momentumunda ve sadece Türkiye şartlarındaki getiri arayışına mı odaklanacak, yoksa global akışı da dikkate alıp da bir araştırma yapıp da bir seçim mi gerçekleştirecek? Bu da aslında şirketlerin performansları açısından da önemli olacaktır. Tabii ki burada beyaz eşya sektöründe de öne alınmış bir talep vardı. Bu talep gerçekleştikten sonra belli bir doygunluğa ulaştı. iki bin yirmi üç yılında da ister istemez, e, tekrardan bir öne çekilmiş talep de olabilir. Çünkü enflasyon, e, mevcut süreçte devam ediyor. Hani biz bu sene belli yüzde yetmişe yakın enflasyonu tamamladık ama seneye çok da alt bölgelere ulaşabileceğimiz ya da tek haneli rakamlara ulaşabileceğimiz bir, e, projeksiyon çizemiyoruz. Hem global hem de iç tarafta. E, bu da ister istemez enflasyon teması, getiri arayışı, e, yatırımcıların, e, taleplerini öne çekmesine ve buna ilişkin sektörel bazda da değişimlerin oluşabilmesine olanak tanıyabilir.
Evet. Ee, işte bir bu süreçte konuştuğumuz e, ön plana çıkan sektörler vardı. Bir de işte geri plandakilerden bahsediyoruz. Onları telaffuz etmişken e, özellikle bu süreçle birlikte e, sizin sektörel bazdaki yorumlarınız nasıl olacak? Yine dönüp oraya geleceğim. E, sektörel anlamdaki gidişatı nasıl okumak lazım? Mesela gıda perakendeciliğinden bahsettik. Yani oradaki hareketlilikle ilgili aslında e, getiri potansiyellerini yeterince yakalamış değillerdi. Ve şimdi bir de haber akışları var. E, bu tarz zincir marketlerle ilgili vesaire. E, bu tarafta işlem yapan, elinde hisse senedi olan ya da yapmayı düşünen yatırımcıya neler söylersiniz?
Tabii şu anda perakende tarafında gelen haberler ve bu haberlerin, e, perakende şirketleri üzerindeki etkisi çok net. Yani fiyatlamalarda önemli geri çekilmeler görüyoruz. Şimdi buna işin matematiksel tarafına baktığımız zaman da aslında yine bir potansiyel barındırıyor. Yani, e, tabii ki nerenin dip olabileceğini kimse bilemez. Ama eğer burada bir değer yatırımcılığı görecekse geleceğe yönelik şu anki perakende sektörünün, e, gelmiş olduğu nokta belli başlı tabii ki burada, e, şirket ayrışmaları olacaktır. Ama yine de bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz. Sadece şu anda enflasyon teması ve enflasyonu tetikleyen gıda ve enerji tarafındaki, özellikle gıda vatandaşın çok da, e, dikkat ettiği taraftaki, e, olumsuzluklar, e, ister istemez, e, fiyatlama reaksiyonu üzerinde etkisini hissettirebiliyor. Bu da şir-, o, o şirketlerin, e, fiyatlama alanında beklentiyi tam anlamıyla verebilmesine olanak tanıyamıyor. Ya da, e, yatırımcılar perakende sektöründe işlem yaparken ister istemez fiyat diğerlerine göre geride kalabiliyor.
Ama uzun vadeli konjonktürde tabii ki burada ister istemez belli düşüşler izlenecektir. Buna şaşırmamak lazım. Ama bir noktada o e, doygunluğa ulaştığı zaman da düşüşler tekrardan o şirketlere yukarı yönlü reaksiyonlar devam edecektir. Şu anda bir olumsuz algı var. Olumsuz algı olduğu için de insanlar korkabiliyor. Ama şunu da unutmamak lazım. Eğer e, bir orta uzun vadeli konjonktür yatırımcısıysanız bu tür olumsuzluklar aslında sizin için gelecek döneme e, önemli bir yatırım anlayışı sunabilir. Kısa vadeli tabii ki bu tür zamanlardaki haber akışları önem arz ediyor. E, bu sebeple de insanların burada e, perakende tarafında bir korkuya sahip olması da e, şaşırtıcı değildir.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz katkılar için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, kolaylıklar diliyoruz.